Zihinden matematik dersini kaç yıl önce yapmıştınız?
Evet. Efendim Zehra.
Hocam siz zihinden matematik dersini kaç yıl önce yapmıştınız?
2-3 yıl önce yaptım. Yine yapacağım ama bu yıl video silsilesi şeklinde yapacağım. Canlı ders yok. Tüm Türkiye'ye videolar göndereceğim. Herkese. Evet. Gelecek, videoları izleyecek, öğrenecek. Evet. Ondan sonra Zehra Betül gelsin YouTube gelirleri. <laughs> Baktınız ki ben Porsche biniyorum. Bilin ki YouTube'dan parayı götürmüş. Evet. Peki, işin şakası. Arkadaşlar 3 tam 1 bölü 5'in içinde kaç tane 4 bölü 5 vardır? Bu ne demek? Ne demiştik biz geçen? 2 ekmeğin içinde kaç tane yarım ekmek vardı? 2 ekmeğin içinde.
2.
Kaç?
2.
2.
4. 4.
4.
Ha 4 hocam.
2 ekmeği yarımlara böldük. Demek ki bu ifade ne demekmiş? Bölme yap. Neyi böleceğim? 3 tam 1 bölü 5'i neye bölüyorum arkadaşlar?
4 bölü 5.
Bölüyorum. Ama bölme yapmadan önce bunu neye çevireceğim? Bileşik kesre.
Bileşik.
Bileşik kesre çevireceğim. Bu arada ders
Hocam chatten atalım mı?
atın, evet. Nerede millet?
Bir şey dikkat edin, herkese atmayın.
Kapatayım ben. Evet. Ne olacak arkadaşlar? 3 kere 5 15. Bir daha ekledik Kevser, Duru 16 bölü 5 çarpı 5 bölü 4. Bu da ne olur arkadaşlar? 4 olur. Tamam. Harikasınız. A sayısı 2 bölü 5 rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi. Toplama işlemine göre tersini alırken ne yapıyorduk?
İşareti değiştiriyorum.
İşaretini değiştiriyorum.
Aferin, işareti değiştiriyoruz. 2 bölü 5. Bunun işaretini ters yaparsak eksi 2 bölü 5. Evet. Kevser, sen videoları mı izledin?
Hocam biz okulda işledik bunları.
Heh, iyi. Güzel. Arkadaşlar devam edelim. 20 bölü 16'nın çarpmaya göre tersi. O ne oluyordu?
Tam hocam sayıların ters çeviriyorum.
Takla atmış hali. Takla atmış hali. Yani 16 bölü 20. Bizden ne istiyor? A bölü B, yani eksi 2 bölü 5 bölü 16 bölü 20. Önce her zamanki gibi ne yapıyoruz? Değerli arkadaşlar, işareti buluyoruz. 1'e eksi 1'e artı. Eksi artıya bölersek ne oluyordu? Eksi. Artık işaretle işim bitti. Bunu ne yapacağım? Ters çevireceğim İsmail. 2 bölü 5 çarpı 20 bölü 16. Arkadaşlar 20'yi 5'e böldüm 4. 5'i 5'e böldüm 1. 2'yi 2'ye böldüm 1. 16'yı 2'ye böldüm 8. Yukarıda var 4. Aşağıda var 8. 4'ü 4'e böldüm 1. 8'i 4'e böldüm 2. Ne kaldı? Yukarıda 1, aşağıda 2. Tabi işaretimiz neydi? Eksi. Anlaştık mı efendim? Evet. Peki. Sadeleştirmede dikkat edin. Bazen arkadaşların kafa orada karışıyor. Karışmasın.
Hocam yeni konuya geçecek miyiz yoksa kurt kuzu mu oynayacağız?
Yok, geçmeyeceğiz.
Hocam Türkçe dersine de mi siz giriyorsunuz?
Yok, Türkçe dersine ben girmiyorum. O kadar değil. Haddimi biliyorum. Yani Türkçe <laughs> anlatmışlığım var. <coughs> Affedersiniz. Ama İlhan hocamız giriyor Türkçe. Arkadaşlar X bölü Y'yi sormuş bize. Önce bir ikisi bulalım. Ne yapacağım? Bunu bir tam sayıya çevireyim. Bileşik kesre. 3 kere 2 6. 1 ekledim Tuana 7. Ne oldu? 7 bölü 3 mü? Çarpı eksi 6 bölü 21. Hiç şaşmaz. Duru, Meryem Duru. Ne yapıyorum önce? İşaret. Artı ile eksiyi çarptım. Merve ne oldu? Eksi. Rüzgar. Kevser. Şimdi sadeleştirmelere, katliama başlıyoruz. 7'yi 7'ye böldük 1. Bunu 7'ye böldük 3. 6'yı 3'e böldük. Bu 1, bu 2. Yukarıda ne var? 2 kere 1'den eksi 2. Aşağıda 3 kere 1'den 3. Demek ki benim x'im neymiş? Şurada x dediğim şey eksi 2 bölü 3'müş. Şimdi bir de y'yi bulalım. Bulalım efendim. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Arkadaşlar bununla bu sadeleşti. Bunu 5'e böldüm 1, bu 2. 4 kere 2 8 bölü 3. Var mı itirazı olan?
Evet. Yok. Peki. X bölü Y demiş. X bölü Y. Yazıyorum. Dikkat. X'i yukarı yazıyorum. Ne? Eksi 2 bölü 3. Bu uzun çizgi şuna karşılık geliyor. Alta ne yazıyorum? 8 bölü 3. Ne yapıyorduk Fatma, İsmail, Tuna? Birincisi aynen durdu Tuna. Eksi 2 bölü 3. İkincisi Güney takla attı Kukuli ile. Ne oldu? 3 bölü 8. Üçler cırtladı. 2 ile 8 de cırtladı. 4'e 1. Eksi olduğu için eksi 1 bölü 4. Bakın arkadaşlar yamultmak için D şıkkına ne koymuşlar? Artı 1 bölü 4. Direğe çarptıracaklarına bu hareketi çekiyorlar. Dikkat edin. Tamam.
Siz yapsak diğerleri.
Siz yapın.
Sağ olun hocam.
Kolaymış ama. Değil mi İclal?
Hocam çok kolay olduğunu gördüm.
Sen nerede İclal? İclal bu.
Buradayım.
İclal. İkra Tadelle'leri kazandı. Seninle de paylaşmış. Öyle mi?
Ben Tadelle sevmiyorum.
Ben, ne ama başka çikolatalar da almışsınız.
Evet.
Evet, İclal'in kardeşi İkra maşallah Allah nazardan saklasın. Çok zeki. Dördüncü sınıfta o da benim öğrencim. 15 soruyu bildi. Tadelle'leri kaptı. Derste de gösteriyor böyle değişik değişik çikolatalar almış. Evet. Bak Duru'ya bak Duru'ya hemen. Şimdi olsa da yesek diyor. Bak var ya Duru. Ah.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Heh, söyle.
Yok hocam.
Siz hani ilk daha tam sayıları öğretmeye başladığınızda öğrettiğiniz eksiler var ya.
Evet.
Hocam onu okulda şimdi bir gün dersini işledik hocam. Sadece toplamasını işledik onu.
Evet.
Ondan sonraki gün pullarla falan bize işlemler yapmak için getirdi. Toplamayı 2 günde işleyemedik. Siz bir günde ikisini de anlattınız bize. Okulda öğretemiyorlar 2 günde.
Ya öyle demeyelim de hani biz hızlı geçtik.
Diyelim hocam, diyelim diyelim.
Hocam bizim yeni matematik hocası geldi.
Hocam bizim hoca bir günde anlattı da hepsini.
O öğretmenler çok bilen.
Bizimkiler anlamadı.
Hocam 40 dakikada bir tane etkinliği yapmaya çalışıyor. Sizinle burada kaç tane soru çözüyoruz o sürede biz.
Daha
Hocam bizim yeni hoca geldi. Hoca hem hızlı anlatıyor hem de anlıyorsun konuyu.
tamam, beni gazlamayın. Beni gazlamayın. Soruyu çözelim. Beni gazlamayın şimdi.
Hocam.
Evet.
Hocam.
Heh. Bulduk mu?
Size logo buldum hocam. Hocam şimdi biz Tadelle için yarışıyoruz ya.
Heh.
Hocam onun yerine Al Beni için yarışalım. Çünkü ismi Al Beni. <laughs>
Güzel.
Hayır hocam, metro daha güzel.
İmzalayınca ona geçeceğim. Şimdi arkadaşlar bunu bulalım. Bu ne oldu? 4 kere 1 4. 3 ekledik 7. Eksi 7 bölü 4. Ben bunu bileşik kesre çevirmeyi bilmiyorum diyen var mı?
Yok. Arkadaşlar çarpımları 1 olması için diğerinin ne olması lazım? Bunun bir kere tam tersi olmalı. Yani 4 bölü 7 olmalı ki sadeleştirdiğimde gitsin. Ama böyle olursa eksi 1 olur. Bunun da yine ne olması lazım? Eksi. Niye? Çarptığımda ne olsun? Artı. Tamam mı? Bakın şıklara. Yani tam böyle David Beckham'ın çocukları gibi. Evet, David Beckham'ın çocukları.
Hocam bir daha anlatır mısınız bunu?
Evet, diyor ki çarpımları 1 olacak. Ben bunu yaptım, 7 bölü 4 buldum, doğru mu? Ancak bir rasyonel ifadeyi kendinin tersiyle çarparsak 1 olur. Niye? Bak bununla bu gitti, bununla bu gitti, bununla bir gitti. Ama bu eksi olduğu için yine bunun da ne olması lazım? Eksi. Niye? Öbür türlü eksi 1 olurdu. Artı olması için o da eksi olacak. Son olsun.
Teşekkürler hocam.
E atmak yerine C atıyordum. Sonra baktım, bir baktım C'de eksi yok ama B'de var. B'yi attım.
Okey. Bunlar böyle özel sorular. Şimdi burada bir şeye dikkat edelim. Bir şifre var. Ebrar Yağmur. Bakın böyle özel okul sınavlarında falan böyle sorular sorarlar. Bak burslulukta da gelir. Arkadaşlar dikkat edin. 5 ile 5 sadeleşiyor mu? 6 ile 6 sadeleşiyor mu?
Evet.
Bir sonraki yazacağım kesir ne olur? Dikkat edin. Bir sonraki yazacağım kesir 7 bölü 8 mi olur?
Evet.
Bakın 7'ler de sadeleşti. Sizce en sonki kesir ne olursa sonuç 4 olur? Ne olabilir? AB.
Hocam bir ara derste böyle bir soru işlemiştik ama tam nasıl yapıldığını hatırlamıyorum.
Hocam ben chatten atayım mı?
Söyle Rüzgar, ne olursa.
Hocam ben ya şöyle 8 bölü 7 hocam bir dakika.
Şimdi hayal edelim. Bakın. 8 bölü çarpı bir sonrakine gelmeli 8 bölü 9.
Hocam 8 bölü 7 değil mi?
Bir sonraki 9 bölü 10. Bir sonraki 10 bölü 11. Bir sonraki 11 bölü 12. Bir sonraki 12 bölü 13. Bir sonraki 13 bölü 14. Bir sonraki 14 bölü 15. Bir sonraki 5 bölü 16.
15 bölü 16.
Bakın ne oluyor şimdi. İzleyin. Başta bir 4 kaldı. Sonucun 4 olması için yukarıda da 16 kalmalı.
Hocam 15 bölü 16.
Yukarıda da 16 kalmalı. Bak şimdi. Cırt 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 cırt. Buradaki 7'ler de gitmişti. Cırt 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 cırt. Yukarıda kaç kaldı? 16. Aşağıda kaç kaldı? 4. Demek ki en son kaçta biterse bu olur? 16 bölü 15'te. Çaktık mı köfteyi?
Hocam ben bu soruyu nedense anlamadım.
Bak. Adam bize bir formül, bir mantık vermiş. Diyor ki bak bir öncekinin payıyla diğerinin paydası. Bununla bu gidiyor. 7 ile bu gidecek. B de bir öncekiyle gidecek. En son ne kalır? 4 ve A. Yani A öyle bir sayı olmalı ki 4'e bölündüğünde ne olsun sonuç? 4.
4.
4'ün 4 katı kaç?
Hocam 4'ün 4 16.
16. Demek ki burası 16 olacak. E burası o zaman ne olur? 15. Niye?
17.
Öncekiyle gidiyor.
Ha, 15.
Anlaştık mı şimdi?
Anlaştık hocam.
Özel bir soru arkadaşlar. 16 bölü 16 ile 15'i toplarsak 31 eder. Tamam mıyız?
Tamam hocam.
Evet.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, diğer örnekler ödevinizdir. Daha sonra diğer dersimizde önümüzdeki hafta buraya geçeceğiz. Ama daha önümüzdeki hafta ve birkaç hafta benden kurt kuzu beklemeyin. Yapmayacağım. Tamam. Bu hafta kısa bir kurt sonra
Hocam kuzu ne?
anlatacağım şimdi. Evet.